Şimdi öğreniyorum ki Mersin'den Davut Kil ve bütün ailesi de evladı Can haber verdi. Abi dedi, herkes Covid oldu dedi. Onlara da, Kil ailesine de geçmişler olsun diyorum efendim.
Herkese merhabalar, ben Can Kil. Gördüğünüz gibi tüm ailem ve ben koronavirüs olduk. Geçmiş olsun mesajlar için çok teşekkür ediyorum. Çok fazla arayan var. Bugün birinci gün. Bu arada İsmail abi sana da çok teşekkür ediyorum. Bugün birinci gün 24. saat ilk belirtilerden sonra ve durum çok kötüydü gece. Hayatımın en zor gecesini atlattım diyebilirim. Videonun ilerleyen dakikalarında uzman bir kişi beslenme hakkında bilgi verecek. Bana video atacak. O videoyu da burada yayınlayacağım. Videonun sonlarını mutlaka izleyin. Beslenme çok önemli. Evet. <coughs> Saat 1 gibi bir video çektim.
Şu anda saat 1, gece 1. Artık gözlerim ağrımaya başladı. Eklem ağrıları daha da artıyor. Şiddetlenmeye başladı. İlacımı içtikten sonra oldu bu, nedense bilmiyorum. Belki ilacın etkisiyle oldu. Ateşlenme başladı. Şu anda iştahsızlık başladı. <coughs> Öksürük var. Öksürük dışında şu an ya durum böyle. Uyuyacağım. Yarın kaçta kalkacağım bilmiyorum. Umarım kötü olmam. Durumu daha fazla anlatırım size. Yani sıcağına sıcağına durumum iyiyken, video çekebiliyorken size buraya hemen yapayım dedim. Gözlerim kızardı bu arada. Gözlerimde kızarma var. Kuru öksürük ara ara geliyor. Nefes almada şu an sıkıntım yok. Şu an ateşimin daha da yükseldiğini anlıyorum. Birazdan uyuyacağım. Bakalım.
Videoda gördüğünüz gibi çok iyiydim. Ya şu an o iyi değil. Ben çok kötüledim. Çok, çok üşüdüm. Böyle yorganın kenarına dokunduğu zaman ayağım sanki Rusya'da gibi hissediyordum. Bütün vücudum tir tir titriyordu üşümekten. Ateş nöbetleri çok geçirdim. İlaçlar biraz etkisini gösterdi ve ateşler düştü. Daha sonra yanmaya başladım. Çölde gibiydim. Soyundum resmen. Ve yorganın içinde soyunmuş bir şekilde uyudum. Sadece şortum vardı. Çok kötü bir durumdu. Uyku yoktu. Uyuyamadım. Bu hastalık uyutmuyor anladığım kadarıyla. İlacı kullandıktan 3 saat sonra belirtiler çok şiddetli olmaya başladı. Göz ağrısı, yanma başladı gözümde. Daha sonrasında bel ağrısı başladı. Sanki bir anda hızlı bir şekilde 30 metreden kıçımın üstüne düşmüş gibi o kuyruk bölümü şu anda çok kötü acıyor. Yani kalkarken çok zorluyor beni. Dik oturamıyorum. Bugün koltuğuma gidip oturamadım bu video için ve yatağımdan sesleniyorum. Yerde yatıyorum. Sırt ağrıları için benim için yani kendi vücudumu bildiğim için yer yatağı yaptırdım.
Çok iyi, çok iyi oluyor benim için. Vücudunuzu biliyorsanız yatağınızı ona göre seçin. Çünkü gece sanki betimleme yapmak gerekirse sanki böyle karabasan geldi böyle. O siyah adam geldi, üstüme çöktü ve hiç kıpırdatmadı. O kadar çok ağrı, sızı vardı ki bir eklem, yani bir parmağımı bile kıpırdatamıyordum. Ama gözlerim hafiften açıktı. En küçük bir ses veya en küçük bir ışığa karşı tepkim çok büyüktü. Katlanamıyordum. Arabalar geçiyor, belki şu an duyuyorsunuz. Ara ara geçiyordu. Perişan ediyordu benim kulaklarımı. Algıda seçicilik, yani algımı kaybetmeye başladım gece. Çok kötüydüm. Yapmam gereken şeyleri kafamda düşünebiliyorum ama ellerimi, parmağımı bile kaldıramıyordum. Koku duyumda, tat alma duyumda hiçbir şey yoktu. Şu anda iştah kaybım yok. Vitamin içtim. Kahvaltı olarak işte 5 parça küçük sucuk, pekmez falan yedim. Vitaminimi içtim. Birazdan ilaçlarımı içeceğim. Galiba bu ilaçlar gördüğüm kadarıyla virüsü öldürürken, yok ederken vücudu da biraz yoruyor. 24 yaşındayım ve herhangi bir kronik hastalığım yok. Sadece 24 saat, 12 saat içerisinde gördüğüm kadarıyla arabayı kullanırken ben dün dile getirmemiştim bu hastalığın belirtisi. Hastalığın belirtisi varsa arabayı siz kullanmayın. Algılar gerçekten yok oluyor. Işığa, lambaya sabit baktığım zaman lamba oynuyor sanki böyle. Yani dans ediyor, böyle kayıyor gibi gözümün önünde veya sabit bir şeye baktığımda böyle gözümün önünden gidiyor gibi. Bu ilacın etkisi olabilir. Keşke birkaç gün daha bekleyip ilacı kullansaydım ki daha net yorum yapabilseydim. Bu benim için, bu benim vücudum için bu şekilde. Sizler nasıl olursunuz bilmiyorum. Şu anda ilaçların etkisiyle, yani ilaçtan kastım ateş düşürücü ve ağrı kesicinin etkisiyle şu anda durabiliyorum. Çünkü ağrılar başladığı zaman, ateş nöbetleri başladığı zaman bitik durumda oluyorum. Şükürler olsun baş ağrısı yok. En korktuğum şey baş ağrısı. Umarım da olmaz. Durumlar böyle şu anda. Başka ne diyebilirim? Bu bel ağrısı çok kötü yapıyor beni. İşte oturtmuyor. Kalkarken acıtıyor. Birazdan uyuyacağım. Yataktan çıkasım gelmiyor. Yok yani bu sabitlenmiş gibiyim şu anda. İlacın etkisi bittiği zaman ateşlenme başlıyor. Eklem ağrıları artıyor. Çok kötü bir şekilde yataktan çıkamıyorsunuz, kıpırdayamıyorsunuz. Annemi telefonla arıyorum, kardeşimi telefonla arıyorum. Bir şey istediğim zaman, seslendiğim zaman sesim çıkmıyor. Çok zor konuşuyorum. Beslenmeye dikkat edin. Şükür yani iştah kaybım da yok şu anda.
Beslenme uzmanı arkadaşım Covid geçirdi. O da çok uzman bu konuda, beslenme konusunda, Covid ile ilgili beslenme konusunda. Sözü ona bırakacağım. Ona çok teşekkür ediyorum. Gelen aramaları kaçırıyorum. Geri dönemeyebiliyorum. Şu an iyi olduğuma, iyi gözüktüğüme bakmayın. Gerçekten durumum çok kötü. Az önce annem kızdı bayağı ne videosu falan diye. Ama olabildiğince sizler için bu videolara devam edeceğim. Ulaşabildiğim kadar kişiyi bilgilendirmeye çalışacağım. Dikkat edin. Arkadaşımı da iyi dinleyin beslenme konusunda. Sağlıcakla kalın.
Arkadaşlar ben diyetisyen Zehra Dicleren. İlk başta Can ve ailesine geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Umarım bir an önce iyileşirler ve tekrar eski sağlıklarına kavuşurlar. Bu dönemde hepimizin dikkat etmesi için birkaç öneri vermek istedim sizlere. Tabii ki de bu bilgiler genel bilgilerdir. Herhangi bir kronik rahatsızlığı mevcut bireylerin hekiminden ve diyetisyeninden bilgi alması daha uygun olacaktır. Ben kahvaltı öğünüyle başlamak istiyorum. Kahvaltılarımızda sık sık yumurtaya yer vermeliyiz. Çünkü yumurtadan aldığımız protein kaliteli protein ve vücudumuz bu proteinin tamamını kullanmakta. Diğer bir önerim ise meyve alımını arttırmalıyız. Yani özellikle C vitamini içeriği yüksek meyve tüketimlerini arttırmamız bizi daha hızlı bir iyileşme sürecine ve daha zinde hissetmemize yardımcı olacaktır. Bu meyveler tabii ki de kış mevsimindeyiz. Ulaşılabilirliği kolay bulunabilmesi açısından portakal, mandalina ve greyfurt en çok önerebileceğim besinler arasında. Onun dışında tüketeceğimiz yeşilliklerin üzerine birkaç damla limon sıkmamız bile bunu bize fark ettirecektir. Diğer öğünlere geçecek olur isek öğle ve akşam yemeklerinde kuru baklagil tüketimini artırabiliriz. Kuru baklagil tüketiminin yanında yoğurt, bol salata ve bu salata yaptığımız salatanın içine bir yemek kaşığı sirke eklememiz, yarım limon sıkmamız yine bizim zindeliğimizi artıracak ve daha hızlı bir iyileşme süreci izlememize yardımcı olacaktır. Ayrıca haftada 2 gün balık tüketimini arttırmamız daha uygun ve doğru olacaktır. Diğer bir kısım ise kefir tüketiminizle alakalı. Günlük 2 su bardağı kefir tüketebilirsiniz. Ek olarak da turşuya değinmek istiyorum. Bu dönemde öğünlerinizde turşuya yer vermeniz daha uygun ve daha hızlı bir iyileşme süreci izlemeniz açısından tabii ki de daha uygun. Buradan verdiğim bilgileri dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki de bunlar genel ve kısıtlı bir süreye yerde konuşmak istediklerim için yeterli ya da yetersiz kalabilir herkes için. Herhangi bir sorunuz olursa Can'dan ya da bana direkt ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı güzel günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.